Avrupa Birliği üyesi ülkelerse Türk azınlık toplumunun haklarının çiğnenmesi karşısında yıllardır sessiz.
Yunanistan, Batı Trakya Türklerinin varlıklarını ve haklarını yıllardır hiçe sayıyor. Atina Türk azınlığın etnik kimliğini yok sayarak onları Yunan Müslümanlar olarak adlandırıyor. Bu sebeple Türk azınlık dernekleri isimlerinde Türk kelimesi olduğu için ya kapatıldı ya da açılmalarına izin verilmedi. Batı Trakya'da Türk azınlığa ait derneklerin açtığı davaları inceleyen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iki bin sekizde Yunanistan'ı haksız buldu. Atina yönetiminin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal ettiğine hükmetti. Ancak AİHM kararlarını yok sayan Yunanistan, Batı Trakya Türk azınlığına yönelik baskıcı politikasından geri adım atmıyor. Bu ihlaller karşısında Avrupa Birliği üyesi ülkeler yıllardır sessiz.
Avrupa Birliği ülkeleri ki Yunanistan da çok uzun yıllardan beri Avrupa Birliği'nin bir üyesi ve genel anlamda uluslararası platform İskeçe Türk Birliği ve diğer Türk Azınlık Dernekleri davalarıyla ilgili olarak Yunanistan'ın e, hukuk tanımaz ve bir anlamda bu davaların kararlarını uygulamayan politikasıyla ilgili olarak herhangi bir ciddi girişimde bulunmuyor.
Avrupa Birliği ülkelerinin çifte standartlı tutumundan rahatsız olan Türk azınlığı, Atina'nın ihlallerinin sonlanmasını istiyor.
Bizim uluslararası platformdan, Avrupa Birliği ülkelerinden, Avrupa Konseyi ülkelerinden e, bu doğrultudaki Yunanistan'a karşı bu doğrultuda e, çağrılarını, bir anlamda baskılarını, e, uluslararası hukukun e, gereklerini yerine getirmesi için çağrılarına ve baskılarına e, yoğunlaştırmasını bekliyoruz. E, sonuç almak istiyoruz.
Türk azınlığına yönelik hak ihlallerine eleştiri yalnızca A İ H M'in bağlı olduğu Avrupa Konseyi'nden geliyor. Ancak konseyin eleştirileri bağlayıcı olmadığından Atina'nın A İ H M kararlarını uygulaması noktasında bir sonuç vermiyor.